Ben yine buradayım. Bunu paylaşıyorum. Ben böyle yürek görmedim. Selam selam, gelen var mı? Giden var mı? Böyle bir kanal şeyi. Aha buldum. Buradan geliyoruz. Merhaba merhaba, gelen var mı? Selam selam. Burada böyle insanlar gelene kadar bekleyeceğim galiba. Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi. Merhaba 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 merhaba. Merhabalar. Kafam bu ne böyle gerçekten ya?
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Sohbete yazın, birlikte sohbet edelim. Yayına bekliyorum, kimse gelmedi henüz. <laughs> Fener'i şampiyon yapacaklar. Umarım. <laughs> Yani artık ne olur. <laughs> Bu arada nasılsınız? Selam Zehra. Ben bu arada buradan okuyorum yorumları. O yüzden buraya bakıyorum. Selam Hülya, nasılsın? Bu arada ben biraz bahsedeyim. Günüm nasıl geçiyor? Ben nasılım? Ben bugün iyiyim. Bayağı video çekiyorum sürekli. İşte YouTube'a 3 tane atmaya uğraşıyorum haftalık. Bir de Instagram'da seri başlattım. İşte 50 günde 50 vlog tarzında. Onlarla uğraşıyorum. Bir yandan kitap okumaya çalışıyorum. Bitiremedim henüz. <laughs> Adım yukarıda yazıyor olsa gerek. Adım Emircan. Ve ha, ne diyordum en son? Son okuduğum kitap Gurur Önyargı. Bunun haricinde ara ara haftada bir yayın açıyorum ben. Bazen gelen oluyor, bazen olmuyor. Bir de her açtığımda farklı da oluyor. Yani ilginç bir durum. Bazen sıfır oluyor, bazen 100 oluyor falan. Garip. En son attığım video şeydi. <laughs> Kendi kafamdan soru uyduruyor gibi. <laughs> En son öğrenci pastası yaptım diye video çektim. Bu arada yayını beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. 1000 abone olmaya uğraşıyorum. Hem de bildirim falan gitsin, ne bileyim. Akıştan falan gelirler belki. Yo, Rus değil mi? <laughs> Burcum Oğlak. Senin kardeşin var mı? Benim ablam, abim falan var. Küçük kardeşim yok benden. Beğendim. Teşekkür ederim Defne. Ben bu arada sürekli galiba dikkat hatam falan var. Sürekli ne anlattığımı unutuyorum. <laughs> Sizin burcunuz ne? Kaçıncı sınıfsınız? Bunları yazın, beraber sohbet edelim, bir şeyler konuşalım. Bu arada YKS sonuçları açıklanacak 10 gün sonra falan. Ben de girdim. Selam, hoş geldin Ömer. Ben böyle yürek. Sizin oralarda da hava 2-3 gündür serinledi mi? Bir ara çünkü çok sıcaktı ama yağmur yağmıyor bir türlü. Yağmur yağsa, ben sonbaharı özledim galiba arkadaşlar. <laughs> Yaz pek bana göre değil.
Ben güzel sanatlar okuyorum. Peki resim üzerine mi ya da işte piyano falan ya da çalgı aleti üzerine mi yoğunlaşıyorsun? Bir de güzel sanatlarda şey yok değil mi? İşte bu yazı üzerine bir şey yok herhalde. Evet, albinoyum. Lütfen abone olun. <laughs> 1000 abone olmaya uğraşıyorum. Çünkü şöyle oluyor ya, ben evet aktif olarak içerik üretiyorum ama şey gibi hissettiriyor işte, çabalıyorsun, emek veriyorsun ama bundan somut bir karşılık gelmiyor. Hani bu insanı üzüyor, motivasyonunu kırıyor. Tamam hani motivasyona ihtiyacım yok ama sonuçta bunun devam etmesi için belli bir şey gerekiyor. Ben saatlerimi veriyorum. İşte bir videonun yüklenmesi 3 saat falan sürüyor. 3,5 saat. Bunun çekimi var, editi var falan filan. Saçlarım sarı, evet. Selam Zehra. Resim bölümüm ama müzik de yapıyorum. Güzel. Aa, albinolar çok tatlı. Teşekkür ederiz. TYT çalışıyoruz biz. AYT işlenmiyor. Allah Allah. Gerçi doğru, gerek yok sanırım. TYT'de soru tipleri değişiyor. Akıl oyunları yapılıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar yeni kaynaklardan çalışın derim. Çünkü mesela her ne kadar bilseniz de o soru tipini sınav anında görürseniz farklı bir şey gidiyor yani. <laughs> Ben Sakaryalıyım. Yani bir düşünüyorum göçmenlik falan. Anne tarafım Bulgaristan göçmeni ama eski yani. Sonuçta burada 2-3 kuşaktır buradalar. Albin olduğum için sarıyım bu arada. Yani öyle düşünüyorum. <laughs> İlginç. Yeni gelenler var, hoş geldiniz. Bu şeyler ne oluyor bu arada? Sizin üzerinizde 1, 2, 3 falan yazıyor. Bunlar katılımcı olarak mı? Yani ilk katılanlar mı oluyor? Bunun manası nedir? Bayağıdır dikey canlı yayın yapmıyordum bu arada. Ben Fenerbahçeliyim ama takımlarla alakalı pek bir şeyim yok yani. İlgilenmiyorum çok fazla. Maç da pek izlemem aslında. Çünkü ne bana çok küçük geliyor mesela ve onu kavrayana kadar canım çıkıyor. Ne oluyor falan.
Yani takip etmek zor benim için. Saçların sarı neresi Sakaryalıyım ben falan filan. Orada bir şeyler geliyor buraya ama ne geliyor? Vız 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 vız. Sınav derdinden kurtulduğum için çok mutluyum. Artık önümde daha sahici bir hayat var. Yani daha gerçek hayatla yüzleşme gibi bir şey. Eylül'de üniversiteye gideceğim. Şeyi çok nasıl diyeyim? İşte bir gün çıkacağım dışarı, tamam mı? Ya da işte o şehre adımımı atacağım ve o şehirdeki ben hiçbir sokağı bilmiyor olacağım. Gördüğüm her insan yabancı olacak. Bu yüzden bir tık garip ve alışmak için bayağı efor sarf etmek gerekecek herhalde. Bir de Ankara'ya gitmek istiyorum ben. Ankara gibi büyük bir şehre alışmak. Ha, bu arada yeni gelenleriniz var, hoş geldiniz. Sohbete yazın, beraber sohbet edelim, konuşalım. Üniversitede hangi bölümü seçmek istiyorum? Ben sözelciyim, sözel okudum. Ha, bu arada bölüm olarak yeni medya iletişim tercih etmeyi düşünüyorum. Size şu süreci de anlatayım. Ben 10. sınıftayken diyordum ki sayısal seçeceğim, yaparım, çalışırım. Evet, şu an eksiğim var ama hallederim falan diyordum. Ama öyle olmadı. Olabilir miydi? Çok zorlamam gerekirdi. Bu kadarına gerek var mıydı bilmiyorum. <laughs> Herhalde yok demişim ki sonra eşit ağırlık seçtim. Eşit ağırlıkta 11. sınıfı öyle okudum. Sonra sözele geçtim. <laughs> Birçok konuyu belirleyen şey aslında matematik ve temel olmadığı için öğrenmek bir tık zor oldu. Ha, mesela şu an benim bir senem daha olsa matematik yapar mıyım? Şimdikinden daha iyi yaparım. Yani AYS'den de girebilirim. Ama kalmayacağım mezuna, gideceğim bu yıl. <laughs> Merhaba, hoş geldin Zeynep. Kerem Aktürkoğlu'na benziyorsun. Benziyor muyum? Bir tık andırıyor gibi. <laughs> Kardeşim benim, Rabbim sana her istediğinin en iyisini, hayırlısını versin. Teşekkür ederim. Sana da inşallah, hepimize. Merhaba, hoş geldiniz. Yüzüne ne olmuş reis bey? Yüzüm ya normal bildiğimiz işte sivilce mevzusu. Aslında eser kalmamıştı neredeyse ama tekrardan patladı. Bu son pik. Sivilce'de birkaç tane pik oluyor genelde. Yani işte en böyle zirve yaptığı falan. Onları atlattım. Bu son çırpınışları gidecek. Elveda diyeceğim ona.
Bu arada kitap yazıyorum. Ya bir tane yazdım, bitti. İçerik üretimine bunu nasıl dahil ettim? Kitabı bitirmiştim. Düzenlemesini yapmam gerekiyordu sadece. İşte son okumasını, son yazımını yapmam gerekiyordu. Onu hallettim. Yazar Günlükleri serisi var hatta. Onun ilk videosu işte bu kitabımdı. İkilem ismi. Şimdi ikinci kitabımı yazmaya başlayacağım birkaç gün içinde. Bu kitap baştan sona o serinin içinde olacak. Yani beraber yazmış olacağız aslında. Tüm süreci sizlere aktaracağım. Her hafta işte 2, 3, 4 serinin devamı gelecek. O kitabın ismi de Mirket bu arada, spoiler vereyim size. Teşekkür ederim, sen de. Yok değilim. Lan muhalif <laughs> bana bak da saçma sapan şeyler yazma. Bence de. Burada garip duruyor. Neden? Ben buradan okuyorum. <laughs> Bir yandan kendimi oradan görüyorum, buradan görüyorum. Çok garip. Herkes muhalif sana gelir. Evet ya, neden bu kadar böyle, nasıl diyeyim, insanları etiketlemeye çalışıyorlar ki? Bana çok saçma geliyor. Yani olmadığın bir insan gibi etiketlenmek çok saçma. Ya da mesela sen o kişiyi ne kadar tanıyorsun ki hakkında hükme varıyorsun. Bir de şöyle bir şey var, hani en iyi tanıdığın insanlar bile seni yanıltabiliyor. Bu yüzden olabildiğince yargıya varmamak lazım. Yıl olmuş kaç, biz neyi tartışıyoruz? Diğer insanlar ne yapıyor? <laughs> Bardağı yaslamıştım. Şeyde çok uzak kalıyor tripodda. Elhamdülillah. Aklın noksan ondan kardeşim benim, sen yayınını yap, kimsenin dediğine kulak asma. Yani bu sonuçta dediğin gibi, bak tabii düşürdüm. <laughs> Kimseye kulak asmaya gerek yok çünkü ne bileyim işte kendimi üzemem. Başkalarının dedikleri ne kadar önemli? Çok da değil. Bu arada Instagram'da ben bayağıdır içerik üretiyordum. Bir ara çok fazla linç edildiğimi hatırlıyorum. Abuk subuk saçma sapan şeylerden. Tuhaf kitlelere düşmüş herhalde videolarım. O yüzden bağışıklığım var. Yani yazılanlar çok da umurumda olmuyor.
Selam, hoş geldin Sueda. Saçın doğal mı? Evet. Abi kaç yaşındasın? 17 yaşındayım. Ocak'ta doğum günüm. 18'e girmiş olacağım. Yani üniversiteye gidince hala 17 yaşında olacağım. Ve muhtemelen en genç insanlardan biri <laughs> olarak gitmiş olacağım. Gerçi mesela bizim sınıfta da vardı 2008'de olanlar. Hatta onların doğum ayı daha sonraydı. Yani aslında onlara göre daha büyüğüm. Evet, bunun farkındalığına vardım. Umarım, umuyorum KYK'daki oda arkadaşlarım iyi çıkar. Üniversite bana bir şeyler katar, ben ondan bir şeyler almayı beceririm. Kendimi geliştiririm ve sonrasında hem sosyal medyada hem yazarlıkta hedeflediğim yerlere gelirim. Umuyorum. İnşallah bunun için çabalayacağım. Siz de lütfen hani kendinizde bir şey keşfetmeye çalışın. Ve onun üzerine yoğunlaşın. Ocak Burcu. <laughs> Oğlak Burcuyum. Ocağın 15 doğumluyum. Aferin sana, sen akıllı bir kardeşimsin. Teşekkür ederim. Takımım Fenerbahçe. Aslında ben bu soruyu daha önce cevaplamıştım. Film repliği gibi oldu. Bir sahne vardı. İşte karaktere birkaç sezon sonra aynı soru soruluyor ve ben bu soruyu bir yerden hatırlıyorum. İşte cevaplamıştım falan diyorlar ve dejavu yaşatıyor. Ben Fenerbahçeliyim ama maçları falan çok takip etmiyorum. Çünkü izlerken bir şey anlamıyorum. Neden? Çünkü çok küçük. Hani görüntü olarak çok küçük kalıyor benim için. Becerirsin, sen de o kapasite var kardeşim, yolun açık olsun. Yolun daim açık olsun. Çok teşekkür ederim desteğiniz için, benim önemli. Benim önemli. <laughs> Desteğiniz benim için önemli. Çünkü insan şey diyor bazen, acaba olmayacak. Mesela son günlerde onu düşünüyorum. Çünkü hani nasıl anlatayım ki? Abuk subuk videolar çok izlenirken bir hedefe yönelik ya da ne bileyim daha böyle seviyeli videolar yüklediğindeki olması gereken bu. Çok fazla böyle işte ne bileyim etkileşim dönüş falan alamıyorsun. Ama mesela TikTok'ta saçma sapan bir video yüklesen anında ünlü olabilirsin. <laughs> Yani bu birazcık da toplumun bence zeka seviyesiyle alakalı. İşte neydi o, Hav Hav diye bir şarkı vardı. Top liste bir de hani niye yani o video niye orada? Bu arada şarkılar çok kötüye gidiyor. Sinir oluyorum. Özellikle rapte bu var. Görüşürüz Zeyno.
Onu bilmiyorum. Ben de bayağıdır şey yaptığım için, yapmadığım için yayın. O nedir bilmiyorum. Mesela üzerine basıyorum. Burada şey diyor. Ha, en etkin takipçilermiş. 75, 75, 75. Ha, garipmiş ha. Allah Allah. Peki ben bir şey şey yaptım. Ama bu şey sanırım yayın içindeki işte attığınız sohbetlere göre falan sizi bir derecelendirmeye sokuyor. İşte beğendin mi, ne kadar süre kaldın, ne kadar yorum attın. Herhalde bunlara göre bir sıralama var. Şu an fark ettim. Görüşürüz. Selam Apo, hoş geldin. Görüşürüz, görüşürüz. <clears throat> Benim bir anda bir durgunluk geldi. Kaç dakika yayın olmuş? Bugün aslında 3 <laughs> tane açtım. İşte size şeyi anlatayım. Bugün ben 3 tane yayın açtım biliyor musunuz? Çok saçma. İlk yayını açtım. Kanala şey gönderdim işte. Yayın oluşturuyorsun. Bilgilendirme tarzında. Ona baktım. Yükledim onu. Sonra bir baktım yayından çıkmışım. Yani onu paylaşırken yayından çıkınca tekrar yayın açtım. Yatay yayın. Sonra fark ettim ki burada işte shorts akışından falan geliyorsunuz ya. Orada öyle bir durum olmadığı için bir de bildirim gitmiyormuş. Niye böyle bilmiyorum. Ya kapalı ama çoğu zaman abone olduğunuzda otomatik olarak bildirim açılıyor herhalde. <laughs> O zaman ben burada yayınımı sonlandırayım çünkü kitap okuyacağım. Ve de video çekiyorum ya işte. 50 günde 50 vlog. Onu devam ettireyim. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada abone olursanız çok mutlu olurum. Bunu söylemiş miydim? <laughs> Söylemiş miydim? Şey değişikliği, kitle değişikliği oldu. O zaman farklı insanlar vardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha dolu yayınlarda görüşmek üzere. Videolarda kendimi geliştirmeye çalışıyorum devamlı olarak. Yani her videoda bir şeyi iyileştirmeye çalışıyorum. İşte açı, görüntü kalitesi falan filan ya da ne bileyim o akıştaki gidiş falan, bunları iyileştirmeye çalışıyorum. Umarım güzel olur.
O zaman bay bayın. Kendinizi üzmeyin, mutlu edin. Hayatta mutlu olmak için iyi bir şeyin olmasına gerek yok. Bazen sıradanlık da güzel. Yani bir sürpriz beklemeyin ve kendiniz huzuru bulun ki hayatınız da huzur bulsun. En önemlisi de değerlisiniz. Yani bunu bilin. Ve lütfen değeri dışarılarda aramadan önce olabildiğince kendinize vermeye çalışın. Bay bay.